Yazdıklarım, içimden okuduklarım, yazmadıklarım, ardından öğrendiklerim, sustuklarım, konuştuklarım, hecelerim. Cevabını asla bulmayı başaramadığım birkaç hikaye, hayal meyal. Gücümün aşkı, sevgimin ısrarı, yitirdiklerim, sahip olduklarım, olamadıklarım, önemi azalan şikayetlerim, mühim değil diyecek kadar yaşanmışlığım, hislerim, düşüncem, kalbimin çok içinde bir evren ve nasıl oluyorsa insan olmamı ve kalmamı sağlayan, beni olduran birkaç unsur işte. Yalanlarla hakikatin ortasında, arasında, ruhumun hücrelerine kadar yeryüzü ve gökyüzüyle yıkanışı. Çıkmaz sokaklarım, ağaçlarım ve bir zamanlar sabırsızlıkla beklediğim her gün doğan güneşlerim. Yağmurdan sonra mis gibi toprak kokusu, çocukluğum, camdan sokakları izleyişim ve birçok anı. Hepsinden memnunum. Hem de çok. Hayat duyduğum gerçekliğimin çıplak sesi ve beni ben yapan her şeye ve herkese müteşekkirim. Sevgilerimle.